Kaç milyon <laughs> ediyorsun 100 doları? 3 milyon 8, 66 dolar 3 milyon 800 bin dolar olmuş. Tamam işte bitti gitti. İnsanlar bunun peşinde. Bunun peşinde ama şimdi ben burada risk olarak size söylüyorum. 100 dolar ben koyarım diye.
Bu arada haberin devamını da söyleyeyim. Yatırımcı demesin sadece yükselişi söylüyor diye. Bu fotoğrafı koymuş. Bahsettiğim kadar gitmiş.
Sonunda yanlış anlaşıldım demiş.
24 saatte %500 hayır yükselmiş. Sonra eski fotoğrafını geri koyunca %90 düşmüş.
100 dolar koydum.
Hayır, yalnız şunu demeye çalışıyorum. Fotoğraf koyarak adam sadece fotoğraf koyuyor.
E tamam yeter işte.
Kendi orijinal fotoğrafını koymuş ve demişler ki herhalde artık bundan ayrılmamız gerekiyor
İş bitti.
Ama bak diyorum ya risk algım
ve ayrılmışlar.
Adam bence finansal piyasaların eğer kriptoyu da oraya koyarsan en büyük manipülatörü bence.
10 bin dolar koymadım oraya. Evet işte o yüzden diyorum manipüle ediyor.
Ultra manipülatör yani bunu
O manipüle ediyor ama para kazandırıyor artık. Çünkü bir sorumluluğu var. Amerika Birleşik Devletleri Verimlilik Dairesi Başkanı.
acaba parayla tweet atıyor mu? Bir gün gitsek bizim şirketlerden birini de yazdırsak oraya.
Ya bak ciddi diyorum çok kötü üzüldüm. Sade kahve söyledik değil mi? Yani anca acı kahve bunu şey yapar. Soğuk su olarak değil.
Düşünsene Elon Musk evinde beyaz eşya fotoğrafı atıyor
Söyledik abi.
100 dolarcık koyacaktık ya.
bizimkilerden biri.
Koyduğumuz para oydu. Ama dediğim gibi şimdi Elon Musk ve risk algısı ayrı bir hikaye. Hiç bilmediğim bir şeyde. Ya diyorum ki Bitcoin'den bahsediyor adam. Dolayısıyla anasını alacaksın bunu. Sen gidip öneriyorsun. Hayır onun da altları var. Onun bir altı bunun gecelik borçlanmaları var. Çünkü şeyi de görecek yatırımcı burada biraz kurcaladığında Bitcoin tarafında döngüler 4 yılda bir hikayesi 2025 yılında inanılmaz para kazanacaksınız. Yorumları görecek birçok yerde. Yorumun sonunda diyecek ki ben ona sizin açgözlülüğünüz diyorum. Sizin açgözlülüğünüz ne kadar kazandığınızı kaybettiğinizi görecek. Şimdi o 100 doları dedim ya ben örnek olarak söyleyeyim. 100 dolar 200 dolar olsaydı görseydim ben hemen çıkardım. Ya onu gidip 3 milyon olarak beklemezdim.
3 milyon. Ya kazara unuttun. Taksiyi kaçırırken aklından çıktı. Bir şey yaptın, yoğundun.
Bak. Ne zaman almış da o para o kadar olmuş ya?
Ya ne fark eder ya?
13 Aralık'ta 18 günde 13 Aralık'tan bu yana 45 bin katı.